Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz Brawl Stars'ta? 23.000 kupa alıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 22.995 kupayım. 23.000 kupa alacağız arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Buraya kadar Bibi ile geldim. Bibi karakterine çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar Bibi karakteriyle geldim arkadaşlar. Yaklaşık 50 kupa falan kastım Bibi'yle. Bayağı iyi. Sinsitar'la savaş topu haritasında çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya sizden like patlaması bekliyorum. Sözümü tuttum. 23.000 kupa yapacağım dedim. Ve 23.000 kupa inşallah bu maçtan sonra alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bayağı iyi kastım. Hiç yenilmedim bu arada. Nazar değmesin lütfen, nazar değmesin. Zahmet yani. Evet arkadaşlar güzel bir like patlaması bekliyorum. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ilk seri 20 gün 20 gün sonradan 21.500 derken 23.000 olduk arkadaşlar ve ilk golü yedik bu arada ya. Yedik, kesin yedik. Aldık ve yemedik. Arkadaşlar Mortis salaklık yaptı arkadaşlar. Gerçekten. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Trickshot yapacağım diye salaklık yaptı ve bir gole mal oldu. Yani mal oldu bunun cezası olarak. Ah. Ve. Abi ya hemen attılar, hemen attılar ya. Mortis'in hatasını telafi etti arkadaşlar maalesef. Maalesef. İşte yok değilmiş. Abi al. Ya El Primo hayır. Arkadaşlar hayır ya. Abi gerçekten arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bu zamana kadar Bibi ile hiç yenilmedik. Ya videonun nazarı gerçekten yemin ediyorum videonun nazarı arkadaşlar bakın. Bakın hep zafer. Burada farklı karakterle oynarım bu arada. Mortis'le oynarım arkadaşlar. Bibi ile oynadığım her maçı aldım ama. Ya. Arkadaşlar.
Ağır siklet çok oluyor yani. Böyle El Primo, Shelly gibi. En azından bizde de Shelly var. Abi demek ki maçı nasıl kaybederiz ya? Çok da güzel. Dur, oyun takıldı. Arkadaşlar bu arada bugünün ikinci videosu, onu da söyleyeyim. Brawl Stars kutu açılımı videoyu da yükleyeceğim. Evet, Shelly çok iyi iş başardı. Atarsınız değil mi artık onu? Evet. Arkadaşlar. Evet. Attık. Bir saniye. Şöyle bir tane. Evet. Ve şöyle Shelly'e bir tane. Arkadaşlar internet kasıyor. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Oo, güzel ve arkadaşlar 23 kupa aldık. Mortis de aldı. Bizim Shelly çok iyi iş başardı. Bir dakika arkadaşlar. Biz deminki maçı kaybetmedik mi? Evet. Arkadaşlar özür dilerim. 23 kupa olmadık. 3 kupa kaldı. Arkadaşlar çok heyecanlandım. Arkadaşlar az önceki maçı kaybettik biz, doğru ya. İnşallah bu maçı kazanırız hadi. Abi çok az ya. Arkadaşlar. Şu maçı al abi. Hayır. Attım topu oraya. Evet. Abi burada Sandy Crow alınmaz ki. Gözünü seveyim. Aslında aksesuarı biraz boşa bastım ya. Gerçekten boşa bastım. Crow. Çok iyi hareket. Crow. O şöyle. Hadi be. Bir kere vursa. Evet tamam. Mortis'le bu güzel. Arkadaşlar kusura bakmayın. Deminden boşa heyecanlandım. Bakın, şunu alayım o zaman ben. Alın bakalım. Bu maçtan ümitliyim ama. Sanki bu maçtan ümitliyim arkadaşlar. Şöyle. Evet güzel. Ve bir gol atalım be. Bir gol atalım be. İşte bu. Görkem gol attı yazıyor. Kullanmayayım şimdi. Saksı. Arkadaşlar. Ya hepsini yaptım. Saksı neyse neyse. Hemen can bas. Hemen hemen. Hadi. Al. Al evet aldım. Hayır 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 hayır. Crow.
Yedik. Sen de biraz daha şey yapsaydı, ileri atsaydı topu. Arkadaşlar çok çekişmeli geçiyor ya. Bu zamana kadar hiç böyle olmamıştı. Demek ki 23.000'de böyle olacak ama olacağız arkadaşlar ya, olacak. Attım topu şöyle. Maç topu istiyordu. Ben topu vermiyordum. Prova attım. Evet. Aldım bunu. Öldürdüm. Abi geri sayım. Burada sağ şu anda. Şu bulu aldık mı? Geliyorlar abi. Evet, Krom zehirle biraz. Zehirle, hepsini zehirle. Şöyle attım sakızı. Tut attım. Arkadaşlar. Sen de at pası. Ah arkadaşlar sonunda 23.000 olduk. Sen de orada bana pas verebilirdin ya. Ya sırf kendisi gol atacak diye maçı riske atıyordu arkadaşlar. Arkadaşlar 23.000 kupa oldu. Biraz uzun oldu. Özür dilerim. Ama 23.000 kupa olduk mu? Olduk arkadaşlar bakın. 8 kupada ve işte bu. Bu. İnşallah arkadaşlar Allah izin verirse 23.500 kupayı da Max yapmayı düşünüyorum. Hatta göstereyim arkadaşlar, bakın Max'i 709'a kastım. En sevdiğim karakter olduğu için. Bakın şöyle göstereyim karakterlerimin genel durumunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sandy'yi kasacağım. Birazcık Colette'i kasacağım. Colette çok zor bir karakter arkadaşlar. Kasılmıyor yani. Ben oynayamıyorum ben. Her neyse arkadaşlar. Lütfen video like atıp abone olun. Sizleri seviyorum. 23.000 kupa olduk arkadaşlar. Lütfen video like atıp abone olun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.